Selam arkadaşlar, ben Emre Ben bugün sizlerle beraber Brawl Stars artı Boom Beach karışımı bir tane oyun oynuyoruz yani. Yine Supercell'den ve Space App diye bir tane firmadan yani çıkmış, ilk defa duyuyorum. Yani değişik bir tane oyuna benziyor yani, yine Brawl Stars'a benziyor ama Boom Beach temasıyla. Yani hoşuma gideceği benziyor. Ee, ilk başta biraz böyle bir oynadım, alıştırma falan yaptım. Oyun yine Brawl Stars'a benziyor ama Brawl Stars mekaniklerinden biraz farklı. Bir de arayüz falan. Evet, farklı bir tarzı var oyunun. Yani galiba bu Piper? Neyse, ben Piper'la oynayacağım. Umarım Piper'dır. Bu ne? Oo, bir dakika lan, bu LOL LoL'de hoşuma gitti yalnız bu. Oğlum bunu ilk defa görüyorum. Oğlum var ya, Brawl Stars'ta da bu olsaydı yalnız fena olmaz ne böyle. Vallahi bence oyuna ayrı bir hava katardı lan. Belki bunun hakkında ara sıra videolar yapabilirim yani. Of oğlum mek of mekaniklere bak ya. Yalnız şu tankın dönüşü bana biraz sinir bozucu geldi ya abi. Yalnız bir şey değil mi? Bu oyun bence Brawl Stars'tan daha iyi olabilir ya. Olabilir. İnşa et bakalım. Hacı bu arada şu şey bana Colt Colt çakması geliyor ya. Fena da değilmiş yalnız he böyle. Seviye ikiye ulaştığında bu bölgeyi keşfedebilirsin. Tamam. Hay ana. Para kazandım. Yeah. Ver lan bana paramı. Ya abi yine mi PES ya? Bakalım yine Brawl Stars gibi mega sandık. Mega kutuyla hiçbir alakası yok. Ee, bu ne? Destansı Joker kart. Ha, bu da Clash Royale. Vay be. Parayı al gitsin.
Şimdi son kez bir eğitim yapacağız galiba. Neyse. O karşım oy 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 abi. Oğlum bul musun mübarek? Ha bir dakika lan, bu Boom Beach'teki şey değil mi ya? Şu e, ismini bilmediğim eleman. Aynı şeydeki gibi ismini unuttum. Eee şeydi ya. Lords Mobile ha. Lords Mobile'deki şu şövalye abi gibi ya. İsmini bir türlü öğrenemedim. Neyse. Can verin lan bana. Oğlum arkamda da yani Osmanlı ordusu var be mübarek. Bir de üf mega milliyetçilik. Ben robotların burayı koruyabileceğini düşünüyorum ya. Pekala pekala. <laughs> Güzel güzel. Tamam B'ymiş. Siz orada kalın. Orada kalın siz. A bölgesi el A bölgesi elden gidiyor hanım. Geberin lanet olası aşağılık herifler. Geberin. Robotlar. Oğlum aranızda can dolduran yok mu lan? No. Tankımla dalacağım. Woo! Fena değil, fena değil. Nihayet, nihayet. Fakat ondan önce bir ödülüm varmış. Arkadaşlar efsanevi sandık gelmesini... Ne? Efsanevi karakter gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atın, abone olun, bildirimleri açın. Para. Taarruzcu. Çok çok karakterler nerede lan? Adı mı? Tamam. Ya ama şimdi adıma şey mi gireceğim ya? Rakam mı gir gireceğim? <laughs> Okey, okey. Wow. Hmm, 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 hmm. Hiçbir şey anlamadım. Başlat. Bir birlik spamlayalım. Spamlayalım. Tamam. Şurada bir birlik çağırsak mı? Tamam, şurada çağıralım. Gelin bakalım Spike benzeri, Spike artı Nani gibi şeyler ya da Nani. Geberin! Geberin! Allah belanı. Geber! Geber lanet olası sa- sağlıkçı. Geber! Geber de. <laughs> Geber! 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 Lan robotlar intikamımı alın. Nereye gideceğiz? Abi beni de alabilir misin ya? Hay. B, B noktası nerede? B noktası. B, B noktası. B noktası nerede ya? B noktası. Lan konuşmayı unuttum.
Elinize vereyim o zaman.
Ah şunu bir vur. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şimdi Lan burada buradaki tek A yok edildi mi? Aha, bizim takıma mı geliyor onlar? A takımı da bize geliyor. B takımı da, ooo abi mükemmel mükemmel. Bizimkilerde iş var. Lan sen neden buraya geldin? Biz zaten buradaydık. Şuraya bir tane çıkart. Şuraya da bir tane çıkart. Şuraya çıkar ama. Oyun gerçekten yalnız aşırı kapsamlı. Abi hayır. Hayır. Geberin. Geberin. Geberin lanet olası herifler. Hayır. Ben B noktasında mı kalsaydım ya acaba? Ultra slow motion'dayım lan şu anda. Tamam, ben şimdi A noktasına gidiyorum. Geber! Geber Çin malı Brock. Geber. Evet, geber demiştim sana. Oğlum bu da fenge be. E çüş. Alayım bunu. Oyalayayım bir şunu. Abi ama yok artık. Ler. Ups. Tamam, zafere, zafere, zafer be. Yani. Neyse, son kez bir sandığa bakalım. Arkadaşlar efsanevi çıkmasını yani. Bu ne? Efsanevi sandık mı? Mega sandık. Bir elden zarar gelmez be. Hmm. Ben B noktasını almaya gidiyorum. B noktasına yardakçıları çağır. Ay ama abi ben burada üç ve bir atıyorum ya. Lanet olsun adamım. Tamam. Aynı anda mı aldınız lan? Tamam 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 tamam. B yüksek ihtimalle şu anda savunmasızdır. Vur bakayım şuraya. Vur bakayım şu lanet olası robota. Vur bakın. O galiba bot. Tamam, beni buradan göremiyor. Okey. Güzel güzel güzel. Buradan ben bunu alırım. A noktası da eğlen gidiyor yalnız, haberin, haberiniz olsun yani. Hem de daha hızlı bir şekilde. Güzel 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 güzel. Tamam, okey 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 okey. Hızlı olmalıyız, hızlı olmalıyız. Berrius'un. Hadi ol dostum. Yardımcı birlikler gelin. Hayır. Hayır. Lanet olsun adamım. <laughs> Güzel güzel güzel. Ya ama şimdi mi? Ya şimdi mi geliyorsunuz? Beni savunun. Savunun beni. Hayır. Bakın küçücük robotlara yenilmek istemiyorum ya abi ama bunu ben LoL'den de nefret etmişim ya bunda yani. Hep böyle küçücük şeylere yenilebiliyordum yani.
Hadi dostum, hadi dostum. Omega sandığı istiyorum, lanet olsun adamım. Ve oraya tanklarla gitmek lazım. Şu minik adamlar da yalnız bana çok fazla Spike'ı hatırlatıyor ya. Zaten otuz üç saniyede de orayı alamazlar. Tamam gençler, ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Yeah boy. Çünkü. Şimdi arkadaşlar efsane bir karakter. Para, elmas, makineli tüfek. He?